Ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle Doğu Karadeniz bölgesinde neden açık sistemli ahırlar kullanılmıyor e, ya da hayvanların gezinti alanları niye yok? Size ayrıntılı olarak bunu anlatacağım. En fazla yorum olarak veya sebebiyet olarak bu gelmişti. Şimdi size bunu tek tek söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu Karadeniz sahil kısmı İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi böyle aşırı derecede soğuk olan bir yapıya sahip değil. Hani sıcak bir yapısı var. Kış şartlarında bile sıcak. Fakat bizim e, söylemek istediğim şey şu. Evet, hava sıcak ama kar ciddi şekilde yağıyor. Mesela buradan yani bir buçuk hafta boyunca böyle bir, bir hafta boyunca aralıksız kar yağdı buraya. Yaklaşık karın boyu bir buçuk metreye ulaştı. Ve arkadaşlar şöyle bakın yerlere. Şu an gündüz vakti. Şöyle arkadaşlar şu yerdeki ıslaklığa bakın, yukarıdan geliyor. Bu ilk sebebimiz arkadaşlar. Hayvanların altındaki ıslaklığı kontrol edemeyebiliriz. Yani hayvanlarda ayak tırnak problemleri aşırı derece çıkabilir. İkinci seçeneğimiz ne arkadaşlar? Arazinin eğimi. Şimdi arkadaşlar şöyle e, kamerayı şöyle karşı tarafa doğru baktırmanızı istiyorum. Şu hemen ön tarafınızdaki e, ön tarafımızdaki alan bizim tarlamız. Kendi ekip biçtiğimiz kısım zaten küçük bir yer. Şu karşı taraftaki dağlara falan bakın arkadaşlar. Yani kışın burada hayvanlar niye otlayamıyor? Çünkü kışın otlayamama sebebi, ben şöyle karşıya geçeyim. Kışın arkadaşlar burada otlayamama sebebi hayvanlarımızın e, arazi meyilli olduğu için, bir de aşırı derecede yağmur ve ıslak oluyor. Bahara kadar hatta hiç kurumuyor diyebilirim size toprağımız. Ya hayvan bu sefer meyilli arazide basıp kayıp düşüyor. Bundan kaynaklı küçük ırklar daha fazla tercih ediliyor. Bu küçük ırklarda nasıl? Jersey melezi e, ya da jerseyler kullanılıyor ya da e, yerli ırklarımız kullanılıyor. Yani zaten kışın otlama ihtimali çok az oluyor. Çünkü gübre sorunumuz bulunmakta. Ee, sadece gübre sorunumuz değil. Onun yanında envai çeşit işte e, nakliye sorunumuz, e, otumuzu nakliyemizi buralara getiremiyoruz. Aşırı virajlı, aşırı eğimli. E ondan sonra bana gelip diyorsunuz ki neden ahırını açık alan yapmıyorsun? Şimdi arkadaşlar benim açık alan yaptığımı varsayın. Şu gördüğüm tarla e, şu an buradaki arazilerin en düzü diyebilirim size. Şu tarlada e, bu arazinin düz olmasının sebebi de arkadaşlar şuraya yukarı doğru duvar örülmesi. Yani zamanında kazılmış, düzletilmiş, şuraya yukarı duvar örülmüş. Şu aşağıda gördüğünüz ağacın alt tarafı da yine bir duvar. O şekilde düzletme yapılmış. Ben diyeyim buraya bir tane ahır yapayım. Şimdi arkadaşlar buraya ahırı koyduğumuzu planlayalım. Yarısını ahırı koyduk, yarısını hayvanların gezinti alanına koyduk. Yol buradan yaklaşık olarak otuz metre yükseklikte. Yani otuz metre yüzde yetmiş, yüzde altmış eğimli bir araziyi çıkıp sizin yola ulaşmanız gerekiyor. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. E, nakliyeci otu getirdiği zaman sus kız. Nakliyeci otu getirdiği zaman nakliyeci otu getirdiği zaman <laughs> gel şuraya gel. Nakliyeci otu getirdiği zaman arkadaşlar nasıl yapacaksınız bu sefer? Yani nakliyeci otu getirdiği zaman otuz metre balyaları nasıl taşıyacaksınız? Ya da oraya nasıl bir oluk sistemi kuracaksınız ki otuz metre boyunca kaysın? Ki zaten her türlü nakliye çıkmıyor. İkinizi birden alamam kucağıma. Şimdi e, inanmayanlar olacaktır muhtemelen ya da Karadeniz kısmını tam olarak bilmeyenler olacaktır. Biraz benimle gelsene.
Hı, bak. Şuranın eğimine bakın arkadaşlar. Hani şu eğimlilikte şu üst taraftaki gördüğünüz kısım yol. O yoldan aşağı doğru bu eğim. Eğer biz bu eğime şu binaları koymasaydık muhtemel olarak toprak kayması çok muhtemel bir şekilde gelecektir. E, binalarla beraber toprak kaymasını durdurduk. Bakın hep fark ettiyseniz e, çeper yapmışız. Ağaçlar kullanmışız. Bu dik yamaçtan hayvanlar çıkamaz. Fakat çeper yapmamızın sebebi dedim belki yukarıdan taş maş geliyor olur. O taşı maşı engellesin diye. E şimdi e, herkes kolay zannediyor. Arkadaşlar aslında kolay değil. Gerçekten kolay değil. Hani yaşadığımız şartlar Türkiye'de her şeye uzak olmamız kolay değil. Daha önceki videolarda şunu söylemek istemiştim. Koyunculuğa döneceğim demiştim. Ama koyunculukta arkadaşlar aradığım mesela koç adayları var. İlk başta böyle büyük başlamak istemiyorum. Küçük ebatlarla başlayacağım. Arayacağım koç ebatları var. Yani e, istediğim koç cinsleri var. İşte Dorper olsun, Suffolk olsun. Değişik melezlemeler yapmayı düşünüyorum. Fakat en yakın koçlar Balıkesir'de, Samsun'da. Yani bana çok uzak yerlerde. E, bu durum beni zaten gitgide zorlayacaktır. E, ondan sonra e, bir mesela e, Eskişehir'den biriyle konuşmuştum. Dedi ki işte mesela biz ahırımızı dedi yarı kapalı yaparız dedi. Üst taraftan hafif pencere yaparız dedi. Rüzgarları kessin diye. Kış aylarında o pencereleri kapatırız dedi. Hem rüzgarlar kesilir hem, hem ahırımız sıcak olur. Hem de hayvanlarımızın biraz daha yemini arttırdığımız zaman sorun olmadan, yani sorun olmayacak bir şekilde bakarız dedi. E dedim e, merekleriniz, mere, işte, ot koyduğunuz yerler nasıl oluyor dedim. Ot koyduğumuz yerlerde dedi direklerle de, e, destekliyoruz dedi. Alt tarafına beton döküyoruz dedi. Onun üstüne de e, saç çekiyoruz dedi. O sacın altına tek tek düşüyoruz eğer bozulacak bir şeyimiz varsa dedi. Zaten bozulmayacak şeylerimizi dedi üstüne büyük brandalarla kapatabiliyoruz dedi. Ben burada koyabileceğim düz arazi bile yok otu. Yani benim ciddi problemlerimden biri senelik otumu hayvan sayım aşırı derecede fazla olmasına rağmen e, depolayamıyorum. Size son olarak da şunu göstermek istiyorum. Şurada kucağımda kaldı ama. E, şöyle hafif kamerayı aşağı doğrudan aşağıdan karşıya doğru çevirsen. Ben de kediyi bıraktım. Heh. Gelmeni istiyorum şimdi benimle. Bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz yapı bizim ahırımız. Alt taraf yani alt kat e, bizim gübreliğimiz. Hayvanlarımızın gübrelediği zaman arada bir deliğimiz var. O delikten gübreleri itiyoruz ve alt kata düşüyor. Alt katta bir kanal sayesinde şu çayırımızın en alt kısmına kadar götürebiliyoruz. Orta katımız ahırımız, en üst katımız mereğimiz. Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Ben burada işte kaç başlık bir ahır burası? Ee, yani sekiz başlık ortalama sekiz dokuz ya da hadi on başlık diyeyim, hani bu büyük büyük simental veya Holstein ineklerden maksimum on tane sığar. O da biraz sıkıştırırsan on başlık bir ahırımız. on başlık bir ahırımız için üç katlı bir ev yaptık arkadaşlar. E şimdi bu durumda maliyeti, ya ben isterim arkadaşlar, ben derim ki hani sıyırıcı koyayım. Zaten eğimli arazi, sırayı gelsin. Gübreyi buradan getirsin, aşağı doğru döksün. Ama bunun bize imkanatımız, yani imkanımız yok arkadaşlar. Hakim rüzgar yönünü kapatma imkanımız çok zor. Hakim rüzgar yönünü kapattık mı üst tarafı kapatma ihtimalimiz çok zor. E bunların hepsini kapattıktan sonra buraya su girmemesini sağlamamız lazım dışarıdan. Yani şuraları gördüğünüz üzere hep sular akıyor. Su girmememizi sağlamamız lazım. E bunların hepsini yaptıktan sonra ki bu düzlükte bir araziyi de bulduktan sonra yani bu kadar masrafın üstüne bir de bu yapılmaya yani cüret edilebilir mi arkadaşlar? Ben sadece size bunu öngörü olarak söylüyorum. Zaten buranın halkı da genel olarak bu sistemi kullanıyor. Açık kullanılamaz. Açık kullanılamazın en büyük sebeplerinden biri dediğim gibi hava şartları, eğim ve düz yer olmaması arkadaşlar. Hep sürekli engebeli bir arazi, sürekli taşlık, sürekli dağ yamacı halinde. Toprak kaymasına çok müsait topraklar arkadaşlar. Bunun için bu tehlikeye giremiyoruz. Bu riski alamıyoruz. Ha günün birinde yapabilir miyim bilmiyorum. O benim maddiyatıma kalmış bir durum. Ya da mesela komşularından çayırları alırım. E, yoldan çapraz çekmeye çalışırım ki eğimi gördünüz. Yani yaklaşık şöyle bir eğim var. O eğimden çapraz çekmeye çalışırım. Araçla getiririm. E, bu durumda kapıma e, ot aracı girebilir mi? Girebilir. E, ondan sonra e, istediğim zaman kepçeyi oraya sokabilir miyim? Sokabilirim. E, o zaman ben arazimi belki düzletebilirim. Ama bu da ne kadar zaman alır gerçekten bilmiyorum. Ya da o kadar masrafa değer mi? O kadar masrafı buraya yapana kadar işte Balıkesir'de, Bursa'da, Eskişehir'de herhangi bir yerde on dönüm bir arazi rahat bir şekilde alınabilir diye düşünüyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen kanalıma abone olup videomu beğenip altınıza, altına izlemek istediğiniz videoları veya herhangi bir e, bilgi edinmek istediğiniz bir konuyu varsa bunu yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.